Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni mouse'um adında bir video çekiyoruz. Videoya geçmeden önce like ve abone olursanız çok sevinirim. O zaman gelin geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şöyle yavaştan içeri geçelim. Arkadaşlar, bugün videomuzun konusu yeni mouse'um. Arkadaşlar, yeni mouse aldım. Diğeri artık neredeyse kullanılmayacak kadar eskimişti. Yani bayağı bir çalışmıyordu diyebiliriz artık. Bayağı bir çalışmıyordu. Şimdi yeni mouse'a geçtim arkadaşlar. Mouse'um şu an markasını ve fotosunu koyarım diyorum ama fotosunu koymaya üşeniyorum arkadaşlar. Şu an ekrana yazarım. Ekrana yazarım markasını, modelini. Şu şekilde ayarladık arkadaşlar. Mouse'um arkadaşlar. Şu anki ismi T-Wolf arkadaşlar. Bu markayı deniyorum. Nasıl bir şey şimdi göreceğim. Bir kere arkadaşlar mouse'u ilk aldığımız zaman çok fazla jitter'da zaten titremeler yapıyor. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Hani bir çok böyle oynuyor, şöyle söyleyeyim. Çok böyle ekran şu oluyor. Şöyle şöyle oluyor. Onu da arkadaşlar alıştım ben mouse'u açıkçası. Yani arkadaşlar ben mouse'u 4-5 gündür kullanıyorum ve çok memnun kaldım alıştıktan sonra. Alıştıktan sonra gerçekten bayağı güzel oluyor. Ben mesela çok titriyordu jitter'da, özellikle butterfly hiç yapamıyordum ben. Ancak alıştıktan sonra arkadaşlar çok rahat yapabiliyorum artık butterfly. Yani aslında çok da yani kötü bir şey de değil. Çok güzel. Ben çok memnun kaldım ki öneririm herkese. Gerçekten çok güzel bir mouse arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Çok güzel derken jitter click hissiyatı olsun, butterfly olsun, alıştıktan sonra güzelleşiyor. Yani ilk başta bir garip geliyor böyle. Çünkü çok titriyor falan böyle. Ondan sonra çok güzel oluyor ve drag click'ine bakın. CPS sınırı arkadaşlar, drag click. Drag click'le CPS sınırı çok hızlı yapabiliyorum. Hani şöyle söyleyeyim. İki gidişte yapıyorum.
Böyle drag click nasıl yapıldığını bilenler anlamıştır şu an. Bir kere ileri yapıyorum. Geri ileri yapıyorum. Direkt GPS sınırı. Ki bu muazzam yani. Arkadaşlar artık bir haftada bir veya iki haftada bir video atmaya çalışacağım. Bir haftada bir atabilirim. Eğer iki haftada bir video atmaya başlarsam arkadaşlar, öyle bir karar alırsam şöyle söyleyeyim ki shortslar da atacağım. Bir haftada bir video atmayı düşünüyorum. Her hafta yeni bir video atmayı düşünüyorum. Tabii ki bu hafta içerisinde arada shortslar da atabilirim. Shortslar gerçekten çok güzel oluyor. Turuncu gelmiş. Turuncuyu şöyle almak istiyorum ben. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Şu şekilde. Adamlar ne yapıyorsun diyor birader. Ben düşmedim yalnız. Sen düştün. Evet, düştü güzel bir şekilde. Her hafta arkadaşlar video atmayı planlıyorum. Ve zaman geçtikçe de arkadaşlar edit'i geliştirmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz ki ilk başlarda kötü edit yaparken artık güzel editler yapmaya başlayacağım. Öyle söyleyeyim. Tabii kişiye kişiye hala değişiklik gösterir. Alır mıyız? Alır mıyız? Alır mıyız? Arkadaşlar bazen de shortsları böyle Bed Wars'la, oha. Nasıl vurdu oğlum o? Arkadaşlar bazenleri shortsları Bed Wars'la alakalı yapıyorum ve gerçekten çok seviliyor bazı editler. O editler üstünden gitmek istiyorum ama bir PvP'yi seviyorsunuz. PvP shorts'unu seviyorsunuz. Bir bakıyorum da Bed Wars shorts'unu seviyorsunuz. İkisini yapayım diyorum, bu sefer de videolar seviliyor. Yani bir karar vermemiz lazım artık. Çok yamuk gidiyoruz. Tabii ki de ilk başlarda yamuklar gideceğiz, yamuk gideceğiz. Sonra düzeleceğiz. Çünkü deneye deneye gelişeceğiz. Yalnız evet, turuncu da eğlenmiş. Ben hızlı bir şekilde şuradan turuncu sarıya eğlemek istiyorum. Ve arkadaşlar artık videoları böyle çok uzatarak değil, böyle bazı PvP yerlerini koyaraktan daha güzel bir edit yapmaya çalışacağım. Sadece PvP'lerde değil tabii ki de. Daha güzel bir hale getireceğim. Mesela ilk baştaki satın alma evresini göstermemek gibi bir şey yapacağım. Ve güzelleştirmeye çalışacağım videoyu.
Gençler az önce Turkuaz oyundan çıktı ve çıkarken dedi ki benim sandığımda 10 zümrüt var dedi. Alacak varsa alsın dedi. Ve çıktı ve ben de şimdi o 10 zümrüt gerçekten var mı diye bakmaya gidiyorum. Şöyle. Sakin sakin gideceğim. Tamam, bakalım gerçekten de sandığında 10 zümrüt var mı?
Oha! Gerçekten var.
Adam yalan atmamış. Ben dedim acaba yalan mı atacak? Yalnız gerçekten ciddi ciddi şaka maka koymuş. <laughs> Abi beleşe kasıldık şu an. Normalde ben böyle şeylere inanmam bu arada. Ama videodayız diye bir bakayım dedim. Gerçekten çıkmış yani, vermiş adam ciddi ciddi. Eyvallah. Eyvallah Turkuaz. İsmine selam olsun ona da. Ben bu adamı almaya çalışırım bu arada. Tık. Tık tık. Aa,
Oha! Oha!
yatağa bak. Tutmazsa var ya. Abo çok şey olurdu. Dur bir dakika. Ben şimdi bunlarla fena bir zırh falan çekmez miyim? Abi gel bir tane bundan al. Tamam mı? Oy. Şöyle. Şimdi şuradan bir loot al. Sonra tık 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 tık. Bunlardan bas. Sonra git bir tane daha, bir tane daha al.
Uş, fena.
Bundan ye hocam. Sıçramayı iç. Görünmezliği iç. Yürü paşam. Tuttu. Çıt çıt. Çıt çıt. Hızlı bir şekilde açmaya çalışacağım da. Şu zıplama o kadar işe yarıyor ki arkadaşlar, anlatamam.
Kırdım. Altın elma. Aa, butterfly deniyorum. Ve çok kolay bir şekilde alıyoruz. O zaman arkadaşlar videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.